Call of Duty Advanced'den herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Hades'i öldürmüştük.
Hades' death left us with more questions than answers.
Şu sahneyi izleyelim arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz.
But all that mattered was that he was gone. It was the start of a new chapter for all of us.
Adamımızı Yunanistan'da indirmiştik bir önceki bölümde.
At last, time ran out for Joseph Chikadze, better known as Hades, leader of the K V A and mastermind behind the devastating attacks of four years ago. We recently spoke with Jonathan Irons, founder and C E O of Atlas International, the private military corporation responsible for hunting down and killing Hades.
Aa, bu adam aynen. Operasyonu bu adam gerçekleştirmişti.
Congratulations, you've achieved what no government was able to.
Thank you, Wendy, but the real heroes of the day are the men and women of Atlas. I couldn't be prouder of what they accomplished out there this week.
There are rumors that the U N will offer you a seat on the Security Council. Can a life in politics be far behind?
Well, I like to get things done, so no. But look at what we've done in New Baghdad. Forty years ago, we pulled out of Iraq with that place in ruins and our tail between our legs. And now, it's a testament to what happens when you put efficiency before bureaucracy.
The last four years have been huge for you. In the wake of the K V A attacks, Atlas has become the world's biggest corporation, and you now preside over the world's largest standing military. So what's next for Jonathan Irons?
Vay vay vay. Ufaktan bir mesaj veriyor bize. Yani hükümete falan da kafa tutuyor ya arkadaşlar. Yani diyor ki bu iş daha nereye kadar gidecek? Bakalım bölüm bizi nereye getirecek? Yeni Bağdat, Irak, Irak iki bin elli dokuz. Vay vay vay. Bu bölümde güzel bir bölüm olacak büyük ihtimalle. Bir önceki bölümde arkadaşlar izleyenler varsa hatırlar.
How's it feel to be the hero of the world?
Yunanistan'daydık.
Don't let it go to you.
Gideon, Mitchell, I need to see you right now.
Bak Ilona aynen. Bu kadınla operasyon yapmıştık.
Ilona, what is it?
Hades'i indirmiştik orada.
Meet me in maintenance room six A. Don't bring anyone else.
All right, we're moving. Find out what the hell she wants.
Tamam geliyoruz. Haydi bakalım. Vay vay vay. Şu an Irak iki bin elli dokuz arkadaşlar. Herhalde Bağdat demişti değil mi? Şöyle dışarıya bir bakalım. Böyle bir dünyadayız bak. Et, etrafta bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bence Irak iki bin elli dokuzda bile böyle olamaz bence büyük ihtimalle de. Şimdi şöyle şuradan devam edelim bakalım. Bizi bekliyorlar dışarıda ama Gideon bak bizim komutan.
Hard to believe this is Baghdad. Two years ago, you couldn't step outside without getting shot. Now it's fucking thriving thanks to us.
Vay vay vay. Ortam bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle biz yavaştan yavaştan uzayalım. Şurada birileri falan var. Bu bizim Atlas şirketi arkadaşlar. Teknoloji şirketi. Başındaki adam yani Irons denilen adam bu Hades'i indirdi bir önceki bölümde Yunanistan'da.
Echo team took down another K V A cell yesterday.
Ilona ile beraber.
Whole network's unraveling. A Hades is the key. The world, my friend, is running out of bad guys. You might be looking at an early retirement.
Ama bakalım bundan sonra neler getirecek oyun bize.
Afternoon, sir.
Hades'i indirdik ama indirmeyle oluyor mu? Bundan sonra farklı farklı şeyler de çıkabilir büyük ihtimalle de.
This is it.
İşte geldik. Gir bakayım. Nereye geldik lan böyle? La oğlum hadi lan haydi.
Did you tell anyone you were coming?
No. So what?
The scrambler will only buy us a few minutes. Sink to my H U D, I have to show you something.
Bloody hell's going on?
Just watch this. That's Irons with the technologist you saved.
Guy we pulled from the river.
Bak bu kadından Yunanistan'a gitmiştik yani önceki bölümde.
He never made it back to Nigeria.
The K V A are planning an attack. They told me everything.
What, what kind of attack?
Aa o adam.
Power plants all over the world.
Teknisyen.
They, they wanted me to compromise the security systems.
Where are they planning on hitting?
Seattle, Paris, Tokyo.
Ya ne oluyor lan burada böyle?
Thousands will die. We have to tell someone.
No. We have to tell everyone. It's okay, it's all right. I'm gonna take care of this right now.
Fuck me.
He knew it. He knew and he let it happen. All those people dead and he fucking profited from it.
Where did you get this?
Hades. His last act before he died was giving us this.
How do you know it's not fake?
It was coded and encrypted in our own algorithm. It's from Atlas. No one has seen it but us. We need to get out of here. Now!
Oğlum bizim adam ananı satayım. Bizim adam teknisyeni indirmiş lan kafasına göre. Yani bizim Irons mudur neydi? Teknoloji şirketinin başındaki adam var ya. Sanki biraz yoldan çıktık. Bak o bizi de indirmeye geliyor. Oğlum ne ayak lan bu? Hükümete kafa tutuyor. Bu harbi zıvanadan çıkmış ha bu.
We saw it. We saw everything.
You saw what?
Ulan salak bir sus lan, ne gördün?
You knew about the attacks.
Gördük diyor bir de.
All those innocent people.
You saw a forged recording from a terrorist.
You're insane! You're a monster!
I'm disappointed in you. You could have had everything. Hold them here till the reporters leave. Gideon.
Yes, sir.
Ana.
Gideon!
Oğlum Gideon da sattı lan bizi.
You know what you saw.
Başından beri güvenmiyordum ha bu adama. Vay vay vay.
He said it was a fake.
He's made his decision.
Ufaktan bir sanki böyle yani bir savunmaya çalıştı ama bak bunlar bizi indiremezler. İki kişi.
Stay where you are.
Listen, we've hacked into your exosystem. I need you to trust me. In three seconds, the fire suppression system will be activated. Get ready to run.
Bak birisi bizi kurtarmaya çalışıyor. Kim o? X. Şu an bize bağlanıyor. Saldır.
Hayırdır anasını satayım ya. Ne ol? Temiz. Şuna da iki tane sıkalım. Hadi devam.
We need to get out of here. Now.
Haydi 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 haydi. Ilona.
Head toward the elevator.
Who are you?
Ulan Gidon bile, Gidon mudur nedir ne halttır?
Just keep moving.
Bidon gibi ismi var. O bile sattı bizi be.
Dead end!
Hold on. You're climbing to get to the roof.
We'll have to use our mag grips.
Aa orası zaten geçilmiyor lan. Nerede bizim adam? Kadın. At şurayı açalım hemen. Çık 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 çık. Biz çıkıyoruz, o nasıl çıkacak lan?
Gonna activate a drone swarm. You only have a few seconds once you're on the roof.
We'll be trapped up there.
Trust me.
Arkamıza mı bağlandı lan o acaba?
Swarm! Run!
Kaç lan kaç lan kaç, bunlarla uğraşamayız.
We've got to get away from this swarm! Over here!
Aynen kaçmamız lazım, başka türlü yolu yok.
Overriding the gates. Get across the roof and jump the rail at the opening.
We're five stories up!
Do it now!
Atla gitsin direkt denize doğru. İlona da atladı. İlona nerede? Önümüzde değil mi o? Tamam, sıkıntı yok.
Sewer access is directly ahead of you. Move.
Bak birisi bizi kurtarıyor bak. Kanalizasyona girin diyor. Yönlendiriyor. Kim acaba ya o? Aa yoksa o şey mi lan? Oyunun başında bize protez kol takan falan filan bir tane doktor gibi bir şey vardı. Acaba o mu ya? Çıktık, tamamdır. İlona haydi haydi haydi. Şimdi buradan nereye gideceğiz ona bakalım. Şuradan biz bir uzayalım. Ulan komutan bile sattı bizi be.
So what now?
You'll need to get through Old Town. Head toward the docks.
They're going to lock down the entire city to find us.
That's why you need to move fast.
Her yer alarma geç. Oğlum o ne lan? Ulan yemin ediyorum şuradan bakınca başka birisi sandım onu ama.
They're rounding up civilians. You don't...
Karalar.
They've seen us!
Temiz. Devam. Temiz. Kaç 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 kaç. Bunlarla uğraşamayız. Uzayalım.
Faster, you
Bura var ya harbiden karıştı ha. Harbiden karıştı burası iyice. Başka kim var? Şuraya doğru gideceğiz değil mi biz?
Go, go, go!
Kardeşim go go da. Yanlış yere indim. Burası nereye gidiyor lan? Oğlum bak şu yukarıdan da bir gidiş var gibi ha. Harbiden varmış. Temiz. Şuradan uzar mıyız? Uzarız. Temiz. O kadın başın çaresine bakıyor herhalde büyük ihtimalle.
Look for flanking route.
Kestirmeleri kullan. Aynen öyle yapıyor.
Target down! The docks are up ahead.
There's a boat waiting for you at the end of the docks.
Ulan nereye girmiş lan? Araya girmiş şerefsiz. Kaç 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 kaç. Oğlum nerede lan bizimkiler? Ha şurada.
A S G incoming!
A S G geliyor diyor. Tamam, sıkıntı yok. Şunu yok etmemiz lazım. Ama nasıl? Hala sağlam.
Use your E M P against it!
M P T kullan. Oğlum dur bir dakika ya. M P T nerede? Oğlum burada bir yerde mi lan acaba? Dur bakayım. İyice karıştı her şey ha. Yıkılmıyor ki. Kaç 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 kaç. Şurada bir yerlerde herhalde büyük ihtimalle bir şey var arkadaşlar. Onu almamız lazım. Temiz. Şunları bir temizleyelim. Ondan sonra ona bakacağız. Kafayı kaldırsın. Temiz.
Temiz. Şu M P T dediği şey nerede acaba? Ona bakmamız lazım. Bizde mi yoksa yok. Bizde yok şu anda. Yıkıldı mı lan?
A S D is down.
Ha yıkıldı tamam sonunda, oh be.
The boat's on the second dock up ahead.
Mitchell, get in the boat!
Atla gitsin bakayım.
Put on that grapple attachment. You'll need it later. Head down the canal towards the commercial center.
We've got drones in pursuit.
Dronlar geliyor gene ama sıkıntı yok. Atlatırız.
Drive under those boats! Go faster!
Aa suya da dalıyor lan bu.
Hit the ramp!
Go! Go!
Ananı satayım. Dön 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 dön.
Missile lock, dive! Missile lock, dive!
Tamam sıkıntı yok. Bas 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 bas.
Keep going!
Gene bir drone saldırısı var.
Missile lock, dive!
Nerede oğlum bu yol ya?
Look out!
Bütün Irak'a dolaştıracak bizi. Hadi sıkıntı yok.
Keep going! Keep going!
They're getting close.
Close to what?
You'll see.
Good!
Lan nereye girdik lan? Binanın içine girdik herhalde.
Mitchell, Alona, can you hear me? You've got to keep moving.
Bu X kim ya? Kim yardım ediyor biz bize acaba? Bak geliyorlar geliyorlar. Bas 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 bas.
Are you all right?
Can you move?
Copy. The boat's finished. We're on foot.
Extraction point is right above you. Top of the building.
How are we supposed to get up there?
Use your grapple.
Mitchell, we can grapple up over here.
Yo, kancaları kullan falan filan tamam.
Another grapple point above us. Keep moving up. Enemies behind the pallet! Contact! Get to cover!
Tamam.
Twelve o'clock!
Kontak var. Geliyorlar herhalde şu anda, aynen.
Watch those containers!
Karşıda mı var lan?
Careful!
You're almost there. Just grapple up that tower.
Keep heading up.
Grapple to that ledge.
Tertemiz, tamam, sıkıntı yok. Nereye gidiyoruz lan böyle? Çıka çıka nereye çıktık?
We'll have to use our mag grips.
Yapışkan eldivenleri kullanmalıyız diyor. Tamam, kullanırız. Şuradan tırmanacağız herhalde değil mi? Aynen. Hadi bakalım.
This way!
Sakin sakin sakin. Aşağı düşmeyelim.
Get up to the sky bridge. Drop down and cross the sky bridge.
Two o'clock!
Aşağı atlayın diyor. Atla atla atla. Hadi lan haydi haydi.
Get across the sky bridge.
Temiz. Devam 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 devam.
Get to that crane and go across it.
Nereye doğru gideceğiz? Şuraya doğru atlayacağız herhalde. Aynen. Tırman diyor ama nereden? Şöyle direkt tırmanır mı ya? Direkt tırmanıyor.
Use your mag grips on that crane, now!
Ananı satayım. Boşa harcadık. Tırman diyoruz da arkadaşlar tırmanmıyor. Niye? Heh.
Careful!
Şöyle karşıya geçeceğiz büyük ihtimalle.
Keep going! Jump, Mitchell!
Kurtardık gibi ama ananı satayım, gene geldiler.
You remember your old sergeant, don't you? Let's get you out of here.
Hadi çıkaralım sizi buradan. Vay vay vay. Ama bak bunlar geldi lan gene.
What's the play, boss? Stand down! If you're wrong about Irons, I'll hunt you down myself.
I'm not wrong.
Oğlum bizi satmamış lan bu adam. Bak bu geldi. Gidon mudur nedir?
Roof is clear. No sign of him. All right, inside. Now!
Ama tahmin ediyorum bence bu adamın sonu iyi olmayacak. Bu bizi satmayan adam. Bunu indirecek gibi sanki. Fark edecekler büyük ihtimalle. Vay vay vay. Güzel bölümdü ama ha. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Hemen zaten diğer bölüme geçeceğiz. Beğendiyseniz beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.